İbrahim'em, Cebrail'e hiç ihtiyacım kalmadı. İbrahim olanın Cebrail'e ne ihtiyacı vardı? İbrahim olmak başlı başına bir ekoldür. Ne diyor? Ben diyor İbrahim'im, Cebrail'e hiç ihtiyaç. Arada elçiye, melçiye, Cebrail'e ihtiyaç yok. Niye? Ben diyor Allah'a teslim oldum. Cebrail dedi ya dua et başından Allah bu belayı alsın, etmem dedi. Dedi ki ya Cebrail bu ateşe beni kim attırıyor dedi. Allah. Allah attırıyorsa niye dua edeyim? Allah görmüyor mu dedi, beni ateşe attıran o ise dedi. Ben Allah'a teslimim. Senden yardım istemiyorum. Ben Allah'a teslim olmuşum. Cebrail'e ne ihtiyacım var benim diyor. Allah'a teslim olanın Cebrail'e ihtiyacı olur mu? İbrahim Aleyhisselam Allah'a teslim oldu. Ondan sonra ne oldu? Yanar. İbrahim alık ve serin ol dedi. Yakmadı, gül bahçesine döndürdü. Allah'a teslim olursan böyle oluyor işte. Hacer validemizi Kabe'nin olduğu yere bırakınca Hacer validemiz ne dedi? Ya İbrahim, beni bu çölün yüzüne kime bırakıyorsun sen dedi. Nefsin için mi bırakıyorsun buraya? Yoksa Allah mı emretti dedi. Evet, Allah emretti. Seni Allah'a bırakıyorum ya Hacer deyince Hacer validemiz dedi ki madem beni Allah'a bırakıyorsun, Allah bana yeter diyordu. Rabbim bana yeter diyordu. İşte Rabbisine teslim olana Allah ne yapıyor? İsmail Aleyhisselam'ın tepindiği yerden zemzem suyunu çıkarıyor. Yeter ki sen teslim ol. Teslim olmak nedir? Teslim olmayı evliyalar şöyle tarif ediyorlar. Teslim olmak, cenazenin cenaze yıkayıcıya teslim olduğu gibi olmak. Cenazeyi o yana çevirir, yıkar, bu yana çevirir, yıkar. Soğuk su koysa bir şey demez, sıcak su koysa bir şey demez, hiç müdahale etmez. Allah'a teslim olmak demek, Allah'ın bütün emirlerine ve yasaklarına öyle teslim olmak. Bu neden böyle olmuş demeyeceksin. Dedi mi olmaz mı?
Şu şöyle olmasaydı olmaz mıydı? Allah emretmiş ya, sen bu böyle olmasaydı deme hakkına sahip misin? O öyle emretmiş. Sen teslim olacaksın. Senin görevin Allah'a teslim olmaktır. Senin görevin Allah'ın emirlerini yapmaktır. Senin görevin Hazreti Muhammed Mustafa'nın izinden yürümektir. Senin başka çaren yoktur. Bizim rahmetli hafız vardı. Hele oğul, bu yol nereye gider diye güzel bir ilahi söylerdi. Olsa da aklımda söylesem. Hele baba, bu yol Allah'a gidiyor diye. Bu yol Allah'a gidiyor. Bu kervanın başında Hazreti Muhammed Mustafa var. Öyle basit bir şey mi var zannediyorsunuz? Bu ev kervanın başında evliya var, piran var. Bu ev kervanın elinde Kur'an var, kalbinde iman var. Sahabilerle beraber, evliyalarla beraber, salihlerle beraber, zakirlerle beraber, şakirlerle beraber, piran ile beraber, el ele gönül gönüle bu yol Allah'a gidiyor. Ne zannediyorsunuz ya? Bu yolu ben kurmadım. Ta Hazreti Ebu Bekir'den beri böyle geliyor bu yol. Şuradan bu yola girsen, şuradan bu yola girdin. Bu yola girer girmez önüne Bünyamin Efendi gelecek. Ondan sonra uzayacak, uzayacak, uzayacak. Ta Ebu Bekir'den Peygamber Efendimiz'e dayanacak bu yolun ucu. Ne zannediyorsun sen? Bu kervanı Resulullah'tır. Bu devranı Resulullah'tır. Bu kurbanı Resulullah'tır. Bu ihsanı Resulullah'tır. Ben söylüyorum, ister inan ister inanma. E şey, Zülkarneyn peygamberin iki tane boynuzu vardı biliyorsunuz değil mi? Şu başında, belki böyle görünecek değil yani şöyle. Şapkasını koyduğu zaman gözükmüyordu onlar. Berberine söyledi ki bunları kimseye söyleme dedi, o da söyledi. Dünyanın bir ucundan bir ucuna gideceğinin işaretiydi o. İki şey, doğudan batıya kadar gideceğinin alametiydi o. Ve gitti de.
Şimdi evliyalarında iki tane boynuz olsaydı tanırdınız. İki tane boynuz vermediği için Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de ismi azamını gizlemiş. İnsanlar arasında evliyaları gizlemiş. Ramazan'ın içinde Kadir Gecesi'ni izle, gizlemiş. Cuma'nın içinde duanın kabul olacak saatini gizlemiş. Ondan sonra yapılan hayırlar içerisinde rızasını, ibadetler içerisinde rızasını gizlemiş. Mesela gizlemeseydi falan ibadette rızam var deseydi herkes onu yapardı, öteki ibadetleri yapmazdı. Allah hayrı hasenatı her şeyi yeryüzüne yaymak için bunları gizlemiş. Onun için gizli olduğu için öyle bir işaret olsaydı olurdu.
Allah!
Şimdi bazıları da gizli değildir. Mesela diyelim ki Mahmud Efendi gizli mi? Gizli değil. Binlerce tayfası var arkasında. Bir falan şeyh gizli değil. Gizli olsa arkasında insanlar olmamalı. İnsanlar arkasında varsa onun alametidir, işaretidir. Başka işaret arıyorsan sorarsın Rabbine. Rabbine sorsana bu adam kim diye. Kolay değil mi? Tenezzül mü etmiyorsun yok? Kalbine bir şüphe geliyorsa sor Allah'a ya, bu adam kim diye. Sana göstermiyorsa o zaman gel söyle. Allah'a kim soru sormuş da cevapsız kalmış?